Herkese selam. Ben tasımı tarağımı topladım. Şimdi size Kafkasların yaşam iksiri olan kefiri anlatacağım. Yaklaşık dört yıl önce bu arkadaş ailemize katıldı. İlk başta e, John açıkçası pek sevmedi. Yani gördüğü zaman, ilk siz de gördü eğer tanışmadıysanız kefirde, böyle bozuk süt gibi, kesilmiş böyle süt gibi ya da böyle ekşimiş bir yoğurt gibi e, kokuyor ve görünüyor olabilir. E, fakat ben böyle değişik lezzetler katıp böyle bardaklarda ona sunduğumda e, birkaç gün sonra e, bir şey fark ettiğini söyledi bana. E, Pınar dedi normalde hani gece çalışıyor. Gece çalıştıktan sonra shiftli çalışıyor. E, çok yorgun oluyor ertesi gün. E, fakat yaklaşık bir haftadır e, ben bu kefiri içiyorum ve şunu fark ettim. Gece mesaisinden sonra uyandığımda, yani sabah uyuyup uyandığımda hiç eskisi kadar yorgun hissetmiyorum dedi. Ve ondan sonra kendisinde bu değişikliği gördüm, gördükten sonra, yani son iki buçuk üç senedir ben hiç ellemiyorum kefiri. John alıyor, işte süzüyor, mayalıyor, işte mikserde işte kendi böyle lezzetlendirip içiyor. Cidden biz çok seviyoruz. Ee, bize faydası e, olumlu yönde oldu. Diğer faydaları neler? Ee, şöyle araştırdığınız zaman Google'da çok kısa söyleyeyim. Ee, bazı doktorlar direkt kefir iç diye e, öneride bile bulunuyor. Ee, bu ne olabilir? İşte bağırsak sistemini güçlendiriyor. Tuvalette çok iyi aranız yoksa veya kitap dergi bitiriyorsanız tuvalette kefir içerseniz e, buna son vermiş olabilirsiniz. E, mide rahatsızlığınız varsa çok iyi geliyor. E, sindirimi kolaylaştırıyor. Diyet yapıyorsanız bazı diyet tariflerinde kefiri görebilirsiniz. E, toksit maddeleri vücuttan atıyor. E, çünkü aslında bağırsak floramızı düzenliyor iyi bakteriler. E, vücutta olan iyi bakteriler bizim e, savaşçılarımız. Ne oluyor? İşte daha az grip oluyorsun, daha az hasta oluyorsun. İltihaplı bir bölgen varsa e, onu çok hızlı toparlayabiliyor. Egzama, mantara çok iyi geliyor. E, bağırsak ikinci beynimiz diye artık her yerde bas bas bağırıyorlar. Kitaplar çıktı bununla ilgili. E, hatta öyle ki bağırsak aslında sizin psikolojinize kadar etkiliyor bağırsak sağlığı. Çünkü depresif olduğunuz zaman e, ve çok yorgun olduğunuz zaman, e, böyle ruh haliniz çok değişken olduğu zaman e, onun artık farklı bir incelemesi yapılıyor. Psikolojik şeyin e, bağırsaklardan geldiğine de inanılıyor. Çünkü kötü bakteriler çok fazla olduğu zaman e, sizi e, depresyona da çekebiliyor. Bunda kefirde iyi bakteriler var ve sürekli bunu düzenli kullandığınız zaman o bağırsak floranızı, o iyi askerlerinizi düzene sokmuş oluyorsunuz. E, ve komple, yani ağızdan, diş bakımından, e, saçın canlılığından tırnaklara kadar aslında bir yenilenme oluyor sizin için. Tamam, şimdi faydalarını saymakla bitiremeyiz. E, cidden siz de kendiniz araştırdığınız zaman göreceksiniz. E, ama peki zararları ne var? E, zararı olduğunu söyleyenler de var. Ben bu videoyu çekmeden önce cidden YouTube'da, Google'da ciddi bir araştırma yaptım.
E, bunu mutlaka doktorunuza danışıp e, e, başlayın. Çünkü eğer bağırsak floranız ciddi zarar gördüyse ya da midenizde veya farklı bir hastalığınız varsa, bağışıklığınız çok çok düşükse ters tepki de yapabilir. O yüzden mutlaka doktorunuza danışıp başlayın derim. Evet, şimdi hemen kefir yapımını anlatmaya başlayacağım. Ondan önce kefir için bize ne lazım? Kefir birazcık böyle hassas bir arkadaş. O yüzden ona, e, onun alet edevatını böyle e, tasını küreğini ayrı tutmanızı tavsiye edeceğim. E, süzgece gelelim. Önce süzgeç en önemli kısım. Çünkü e, te-, kefir tanelerini süzerek kullanacağız. Bu taneler e, metali asla sevmiyor. E, zaten e, hemen böyle böyle sararma, bozulma görebilirsiniz. O yüzden plastik bir böyle ben e, pazardan almıştım. Plastik bir süzgeç kullanabilirsiniz ve bunu başka bir şeyde kullanmayın. Yani kefir süzgeciniz ayrı olsun ya da silikon süzgeçler de olabilir ama asla metal olmasın. Bu en önemli şey, süzgeç. E, mayalarda, sirkelerde, ekşi mayalarda her zaman hani tahta kaşık makbuldür. Bunu da gene başka bir şeyde kullanmayıp sadece kefirinizde kullanırsanız çok iyi olur. Çünkü metali sevmedikleri için hani çok kısa sürede dokunsa bir şey olmaz ama e, hırpalarsa metal e, kefiriniz ölebilir ya da zarar görebilir. Tahta kaşık kullanıyoruz. E, onun dışında hangi sütleri kullanabiliriz? E, inek sütü, keçi sütü, koyun sütü olabilir. Keçi sütü e, bir aromatik bir süt olduğu için onu seven var, sevmeyen var. Ama keçi sütünde de bu mayayı yapabilirsiniz. Ama bitkisel e, laktoza çok fazla hassasiyetiniz varsa kefirin e, Hindistan cevizi e, sütünü sevdiğini söyleyebilirim. Ama deneyin. E, denemeden olmaz. Küçük bir kavanoza bütün sütlerden deneyin. E, alıştırın onu önce. Çünkü bu bir canlı. Hani ekşi mayada nasıl söylüyorum? Bunun dilinden anlamanız gerekiyor. E, bunun kendi ahlakı var. Hani kendi ritmi var. Bunu çözdükten sonra çok kolay kefir yapabilirsiniz. Şimdi kefirimi nasıl yaptığımı size kısaca göstermek istiyorum. Şimdi kefirimi süzeceğim cam kaseyi şöyle aldım. Üstüne plastik süzgecimi koydum. Bir gün önce mayalandırdığım kefirimi alıyorum. Şöyle. Sıkı kapak kapatmayın üstüne. Şöyle bir e, silikon bir kalıp olabilir. E, bir peçete olabilir ya da kapağı böyle hafif üstüne bırakın. Mutlaka hava alıyor olması gerekiyor kefirinizin. Şöyle şimdi plastik süzgecime kefirimi döküyorum. Şöyle gördüğünüz gibi böyle kesik yoğurt gibi. Bu gayet normal. Daha çok bekletirseniz bunu daha çok göreceksiniz. Tamamen nasıl lezzet sevdiğinizle alakalı. Ekşi seviyorsanız daha uzun süre tutabilirsiniz. Şöyle kefir tanelerimi şöyle döktüm. Şimdi ne yapıyorum? Böyle çok e, nazikçe kefir tanelerine zarar vermeden şöyle alttan üstten güzel süzüyorum. Şu şekilde. Bu şekilde süzdüm.
Şöyle altı güzel kefir sütüm süzülmüş oldu. Şu şekilde bitirdim. Şimdi bunu çok hafif bir suyla durulayacağım. Ondan sonra tekrar kefir mayalamak için kavanozuma koyacağım. Şimdi şöyle kefir tanelerimi temiz suyla hafif bir duruladım. Hani çok böyle hırpalamadan üstten böyle suyla hafif temizledim. Kavanozumu yıkadım. Tanelerimi şu şekilde, hani ben de bir böyle e, çorba kaşığından biraz fazla böyle dolu dolu kefirim var. Tanelerim şu şekilde patlamış mısıra benziyorlar. Kavanozuma koyuyorum. Şimdi yeni kefir mayası yapıyoruz. Bu süzdüğümüz kefir. Bunu dolaba kaldıracağız. Bir e, sürahiye koyabilirsiniz, bir kavanoza koyabilirsiniz. Hiç fark etmez. Dolapta iki üç gün durabilir. Bu da şimdi sıfırdan nasıl kefir mayaladığımı gösteriyorum. Şunu kaldırayım. Önceki mayamı. Tanelerimi kavanoza koydum. Üstüne şimdi sütümü koyacağım. Ben hep bu kavanozda yapıyorum. Benim ölçüm bu kavanoz. Ee, işte bir, bir buçuk litre gibi süt bize gayet güzel bir iki gün yetiyor. Şöyle üstüne sütünü koyuyorum. Çok doldurmuyorum. Biraz böyle boşluk bırakıyorum. Çünkü kefir e, oksijenli solunum yapıyor. Yani havaya ihtiyacı var. Şöyle silikon bir kapağı var onun. Kendi kendi kapağını koymuyorum sıkı sıkı. Sadece şöyle bir silikon kapak koyuyorum. Hatta hava soğuksa kendisini şöyle bir sarıyorum ve oda sıcaklığında bardak dolabında saklıyorum. Bunu böyle dolaba kaldırıyorum. Süzülmüş kefiri, mayaladığım kefiri de şöyle şu yavrucağı da böyle sardım, sarmaladım. Aynı yoğurt mantığı. Soğuğu sevmiyor. Ilık bir yerde olması gerekiyor. Ilık bir yerde değilsem hani ben böyle arkamdaki bardak dolabında tutuyorum, sarıyorum. Ama yazın hani böyle bir şeye ihtiyaç yok. Eviniz sıcaksa gerek yok. Hızlı mayalanacaktır. Mayalanma süresi e, tamamen e, evin sıcaklığına, mevsimlere göre değişecek. Çünkü burada gene bir canlı e, bakteriler var. E, ne kadar çok kefir tanesi içine koyarsanız daha hızlı mayalanacak. E, o yüzden sütle kefiri böyle biraz orantılı koyarsanız hani bir gün iki günde gayet güzel kefiriniz olur. E, bir de şunu görebilirsiniz. Böyle altta su birikecek. Üste doğru çıkan bir kefir. Bu bozulmuş demek değil. Suyu gördükçe anlayın ki ekşime seviyesi. Yani su çoğaldıkça e, bu kefirin e, ekşimsi tadının arttığını gösteriyor size. Bazı kişiler de ekşi seviyor.
O yüzden tamamen size kalmış. Şimdi bu kefiri başka nerelerde kullanıyorum onu söylemek istiyorum size. Kefiri böyle içecek yapabilirsiniz. Baklagiller, böyle nohutlar, mercimekler, bu tarz şeyleri fermentasyonunda kullanabilirsiniz. Hani nohutu suda bekletiyoruz ya, bir de kefirli suda bekletin. O zaman tamamen böyle o dış çeperindeki bizim midemizin e, öğütemediği, sindiremediği o fitik asiti tamamen yok ediyor. Mesela nohut hazımsızlık yapar, böyle gaz yapar, şişkinlik yapar. E, bir de kefirle fermente etmeyi deneyin. Bir gece önceden böyle birazcık kefirli suda bekletin. Bakalım ne olacak. Bir diğer fikir de, bunu da yeni öğrendim. Şimdi kefirin e, suda ayrıştığını göreceksiniz ya, o kefir altı suyu, yoğurt altı suyu ne kadar kıymetli. Bunları ekmek yaparken kullanabiliriz. Yani e, su yerine birazcık kefir altı suyu koymayı deneyin. Ya da mayanızı aktifleştirmek için kefir altı suyu, yoğurt altı suyu koyun. Bunlar e, probiyotiklerin, bu bakterilerin sevdiği şeyler. Mayalanmayı hızlandıracaktır. Daha coşkulu bir maya olacaktır. Daha lezzetli, daha vitaminli bir ekmek olacaktır. Aklınızda olsun. Şimdi bana kesin şöyle bir soru da gelecek. Tamam Pınar, e, bunu mayalıyoruz ama e, diyelim bir yere gidiyoruz, tatile gidiyoruz ve bir süre ben kefir yapamayacağım. E, bu arkadaşları ne yapacağım, nasıl muhafaza edeceğim, öldürmeyeceğim. E, tabii bunlar aynı ekşi maya mantığıyla çalışıyor. Canlılar, besine ihtiyaçları var. Bunların tek istediği şey sizden süt. Ben şimdi gördüğünüz gibi bunu suya koymuşum. Bunun nedeni suda çoğalmıyorlar. Sütten beslenip sütteki içindeki laktozu parçalayıp içindeki şekeri alıp onunla besleniyorlar. O yüzden e, laktoza böyle toleransı olan insanların e, içebileceği bir şey. Çünkü beni süt şişiriyor normalde. E, asla süt içemiyorum. Fakat kefirle ilgili hiçbir sorunum yok. E, o yüzden e, sütte çoğalırlar. Suya koyduğunuz zaman ve kapağını kapatıp dolaba koyduğunuz zaman çoğalma işlemi durur. Yani uykuya geçer. E, çok uzun süre tutabilir miyim? Açıkçası ben altı ay tuttum. Sonra birazcık sütte bekletip küçük bir kavanozda böyle hemen aktif hale getirdim. Büyük kavanozda mayalamaya devam ettim. Fakat daha uzun, bende çok var bundan diyorsanız ki çoğalacaklar. Bu onların keyifli olduğunu gösterir. Bende böyle bir büyük kavanoz vardı. Bir kısmını dondurdum. E, buzluğa koydum. E, bir kısmını kuruttum. Aynı mayadaki gibi böyle birkaç gün, bir gün, iki günde böyle bir yağlı kağıdın üzerine koyarsınız. Kurutup kavanozda saklayabilirsiniz. İsteyen kişilerle de paylaşabilirsiniz. Şimdi hemen kısaca toparlıyorum. Neler yaptık? Kefir tanemizi bulduk. Hemen göstereyim. Kefir tanemizi bir yerden satın aldık. Aktardan veya e, size açıklama kısmında nereden alabileceğinizi yazacağım. E, aldıktan sonra e, güzel bir inek sütü, keçi sütü, koyun sütü, e, artık hiç fark etmez neyi tercih ediyorsanız, hatta bitkisel kaynaklı e, besleniyorsanız Hindistan cevizi sütünü deneyebilirsiniz. Böyle bir süt aldınız. E, bazı kaynaklarda yoğurt gibi böyle ısıtıp e, dinlendirip e, kefir mayalıyorlar.
E, fakat biz bu çocuğu böyle alıştırmadık. Direkt ben e, dolaptan aldığım sütü koyup mayalandırıyorum. Hiçbir sorun yaşamadım. Ama bu benim alıştırma yöntemim. Çünkü bunlar bir canlı. Neye alışırlarsa öyle giderler. Yani e, keçi sütüne alıştırırsanız sonra bir anda inek verirseniz böyle değişik bir reaksiyon görebilirsiniz. Bir anda bir şeyleri değiştirmeyin. Deneyerek yapın. Belki oda sıcaklığında bir sütle başlayabilirsiniz. Gözlemleyin. E, kesinlikle e, cam bir sürahiye koyuyorum. Tahta kaşık kullanıyorum. Plastik bir süzgeç kullanıyorum. Mayalandırma aşamasında kapağını kapatmıyorum. Mutlaka hava teması veriyorum ona. Bir peçete kapatabilirsiniz ya da kapağı öylesine üzerine koyabilirsiniz. Hava akımı olacak ama ne zaman süzdük artık o bir kefir sütü, yani süt, süt ürünü oldu. Onu buzdolabına alıp kapağını kapatıp buzdolabında bekletiyorum. iki üç güne kadar bekler, bir sorun olmaz ama aynı süt gibi düşün. Uzun süre artık o bekleyemez. Kefir gerçekten bizim çok keyifle tükettiğimiz bir ürün mü diyeyim artık ne? Çünkü sadece ondan içecek yapmıyoruz. Ben arada bir kefirden peynir de yapıyorum. Peynir de denedim. Kefir tereyağı evde yapılan çok basit, çok lezzetli ve mesela bir sürahi kefir mesela atıyorum iki üç bardak probiyotik çıkartıyor size. Ama o tereyağı küçük bir tereyağı, bunun hepsinin böyle kapsül şekilde almanızı sağlıyor. O peynir çocuklar için özellikle çok iyi. Küçücük bir ekmeğe bir parça kefir peyniri sürdüğünüz zaman yaklaşık bir bardaktaki bütün probiyotikleri çocuğa vermiş olacaksınız ya da kendiniz almış olacaksınız. Bir sonraki tariflerde bunları da sizle paylaşmak istiyorum. Bana destek olup yeni videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız şurada abone ol tuşuna basarsanız ve yanında böyle bildirim zili var, ona da tıklarsanız ben yeni video eklediğim zaman sizin haberiniz olacaktır. Sizi çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum.